Dostlarım, Fındık Seri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, sponsorumuz Jipin'den. Bak onu sponsorumuzun tişörtünü de giydim. Öyle bir şey yaptım bugün. Ee, hızlı, güvenli ve sıfır komisyonla alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Metin ikiye kayıt etmek, kaydolmak istiyorsanız da aşağıda kayıt linklerimiz var.
Hadi bakalım bölümümüz başlasın.
Arkadaşlar, V S'lik ilk itemimiz Hamza'mızdan geldi. Özellikle sıfır çeliğe düşürmüş çeliği. elli altmış tane kutsama gitti dedi. Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. on beş, on, on altı kılıç çiftel. Bizim için zaten iki tane sav var oyunda. Kılıç çiftel arkadaşlar. Gayet yeterli. İlk V S'lik itemimiz hazır. Zaten şu görüntü yeter yani. Korku, korku salıyoruz rakiplere. Korku salan bir görüntümüz var. Bu bile yeter. Arkadaşlar taşlarımızı yedi buçuk M'den satıyoruz şimdi. yirmi beş tane taş birikmiş. Taşlarımızla vedalaşıyoruz. B K'ları da pazara atacağım. Gayacıya satıyorum taşları. E, bunlar çünkü gayaya çevriliyor ya, o yüzden bu taşlar değerli. Kısa günün kârı. E, yedi buçuk M'e şimdi taşlar gidecek. E, bir de B K'ları da pazara attık mı iyiyiz. Arkadaşlar e, köye geldim. Niye geldim? Şu B K'larımızı bir kuralım. E, çünkü para geliyor burada. B K'larımızı bu sefer biraz ucuz kuracağım. E, çünkü çok fazla B K şişmesi olmuş pazarımızda. O yüzden onu bir dengeleyelim. Şu B K'ları ucuzladan kurayım, satılsın. Pazarımızı full'e yakın hale getirdik arkadaşlar. B K'ları birazcık daha ucuzlattım. Umarım daha iyi satılır. Ee, güzel oldu bu iş. Envanteri bir tık daha toparlayalım. Bir sayfayı taş sayfası yapacağım. Bir sayfayı B K sayfası yapacağım. O şekilde ilerleyeceğim. Şimdi aslında güzel paramız var. Ee, birazcık güçlenebiliriz. Ne yönde güçlenelim? Hasar istiyoruz. Onu da nereden bulacağız? Bilmiyorum şu an. Arkadaşlar görevleri bitirirken bir level daha aldım. bir milyon tecrübe verdi lan görev. Çok tecrübe verdi arkadaşlar görev. Onunla level aldım. Bu da bir şeyler daha verdi. Küpe müpe, kur, kurdele murdele verdi. Bu kurdele bir düşürmeye nasıl uğraştıydık bir saat. Vayla. E, azaltıyorum arkadaşlar görevleri. Bitmiyor ama. G A P Enjung silah satıcısı falan filan. E, ufaktan azaltıyorum. Bitireceğim görevleri, ondan sonra geleceğim. Pırıl pırıl olsun istiyorum. Görev kalmasın. Arkadaşlar Ahyu dedi ki, kadın çocuk bakıyor şimdi. Paraları, paraları al dedi. Para vereyim dedi. Yok abla dedim, sağ ol sen, paran sana kalsın dedim. Tecrübe verdi, ondan sonra biz otuz level olduk arkadaşlar. Ee, bayağı bir yaptım da. Bayağı bir yaptım görevleri de şöyle göstereyim size. dört tane falan kaldı. otuz olduk ama bir sürü görev geldi yeni ya. Allah kahretmesin. Yine level aldık ya. Level aldık ama otuz level sandığımız geldi.
E hani oğlum hiçbir şey gelmedi lan otuz sandığından. Çöp geldi. Lan bu nasıl otuz? Ama otuz level silah geldi. otuz level silah geldi arkadaşlar. İşte bu dengeleri değiştirir. İşte bu dengeleri değiştirir. otuz level silah. Evet. Karar. Karar yapacağız. Tabii ki bir de K D P yapacağız. Hangisi daha iyi? Onun kararını vereceğiz. Böyle bir silahtan şaka. Arkadaşlar çok önemli bir katman başlıyor. Ney? E T P. E T P. E T P geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Oyunun en önemli şeylerinden birisi E T P. Zamanında E T P'nin ticareti vardı. Buraya pazarlar kurulurdu, E T P pazarları. Vay be ne günlerdi. Dostlar av görevini de bitirdim. Av görevi yine bitirdik. Aha. Marka verdi, gördünüz mü arkadaşlar? Marka verdi. Oğlum çok iyi oldu lan. Arkadaşlar bu değişti. Av görevleri. Artık yapmanın daha çok anlamı var. Ha bunu da görmüş olun yani. Zayıf maymun atıcı. Arkadaşlar zayıf maymun atıcıya gidiyorum. Çünkü madalyon da düşerse atı da alalım bir yandan. Arkadaşlar bu arada şeye, maymuna doğru giderken baktım. Müzevi var. Kötü ruh var. Üçlü beden de var. Okuyalım hoca, M üç. M üçe bir kalmış yani. Şimdi bu kötü ruh, kötü ruhlar şeyden gelmişti. Hidra'dan. Ee, yani vardı. Onları değerlendirelim, güçlü beden. İşe yarar. Gelmişken reisi de bir ziyaret edelim dedim. Arkadaşlar kaya maymunu. Kaya maymunu bakın orada. Kaya maymunu şimdi e, eceli geldi. Onu da belirteyim burada. Eceli geldi. Oğlum dur yancılarını keseyim de senin. Oğlum bitmiyor bir türlü. Bu, burada da arkadaşlar Hosun Taş Anıtı'nda da görevimiz de var bir yandan. Bir yandan da madalyon çıkarsa at görevini yapacağız. Ha gel oğlum gel. Gel bakayım sen. Sen burada çoluğu çocuğu kesiyormuşsun zayıf çarları. He? Artisti olmuşsun buranın. Belan geldi oğlum. Belan geldi. Yat aşağı. Yat, yat seni köpek seni. Yat. Madalyonun nerede lan? He? Arkadaşlar bu yank atıyor da beş yank falan ya, Allah kahretsin. iki yüz mü? Yank patlattık galiba. Yank patlattık yank. Oo bu para beni bozar. Bu para beni bozar, toplamayayım hiç. Beni bozar çünkü kendimi de tanıyorum. Şuradan ben görevimi de yapayım. Av görevimi de bitirdim bir yandan. Bitirmemişim lan. Onu bitiririm. Bu, bunlar güçlü ya, ondan çıkmadı. Şurada bir beş dakika bir takılayım da bir tane madalyon düşüreyim. Kaydı kapattım. İlk kestiğim slotta düştü madalyon. Baba tahliye. Baba kaçar. Şu görevi de halledeyim de gideyim hoca. Görevi de halledeyim de kaçalım gidelim yeter. Görevi bitirirken arkadaşlar bir at madalyonu daha patlattık bu arada, onu da söyleyeyim. Güneş özütü verdi küçük. Teşekkür ediyoruz. At sürmek istiyorum. Kabul ediyorum.
Ee, teşekkürler. Kabul ediyorum. At sürmek istiyorum. Nerede lan görev? Ha. yirmi tane okçu. Hallederiz. Hemen keselim. Arkadaşlar metin buldum. Yabanileri keserken. Şurada da bir tane kardeşimiz E T P kasıyor bir yandan. Orada karınca E T P kasıyor. Ben Ağustos böceği hemen adamın dönüşüm küresini aldım. Topladım güçlü yabani deli. Bunu okutacağım Oneme. Oneme bunu okutacağım. Hız taşını ver. B K'yı ver. B K ne? Hava kılıcı. Severim serçeleri. Minik olur pençeleri. Güzel. Güzel. Hava kılıcı iyi. Taşı da arkadaşlar taş stoğumuza koyalım. Böyle bunlara yer yaptım kendime göre. Ee, şimdi bunu da çıkar. Şu at görevini bitireyim. Kaç kalmış? dokuz. Şunu hemen bitireyim. Neredesiniz lan okçular? Dostlarım hızlıca bitirdik. Seyis al kardeşim sonuçları. Yarın hazır olsun kitap. Tamam. Sabah hazır olsun sabah. Hadi. İşini yap sen de burada. Arkadaşlar görev olaraktan ee, bu arada görev olaraktan iyi gidiyoruz. Çok bir görev kalmadı. Saman falan düşürdük. Ahyu'ya dön. Kocasının mızrağını bulmuşuz. Ya tövbe estağfurullah, bu nasıl bir görev ya? Kocasının mızrağından bana ne ya? Neyse gidelim efendim. İlk kor ilk heyecan arkadaşlar. Korumuzu da aldık bu arada. Onu da söyleyeyim. Görevde üç tane kaldı. Av görevi yok zaten. Bayağı anasını ağlattım görevlerin. Biyolog geldi, ork dişi. Bir tane de şimdi vadide işim var. Bir tane de ork dişi düşürürüm vadiye gitmişken. O tarz ayarlarız orayı. Arkadaşlar çarımız maşallahı var. Lan ölecek mi lan, maşallahımız var dedik. Vallahi arkadaşlar işte üç küp kastıydım, hiçbir şey olmuyordu çarı. Niye öldü la? Kayda girdik ya. Bir ork dişi düşüreyim dedim. Artılı düştü. Bir tane ork dişi düşürüp şey yapacağım, gideceğim de. Burada bir ölüm oldu. Biraz şanssız oldu. Şamanımızın herhalde kutsaması bitti. Niye öldük ya, anlamadım ki onu. Bir daha ölelim bari. Hani tam anlayalım. He. Bir tane ork dişi düşüreceğim. Bir de otuz bir level olacağım. Arkadaşlar ork dişimizi de düşürdük. Bu da günlük biyoloğumuzun orku. E, bu arada bizim şamanımız vardı. Onunla kastık burada da. Yeterli bu kadar kasıp. Görevleri de hallettik. Köye gidip bu işlemleri bitirelim. E, köye şuradan gitsem daha kolay olur tabii ki. Korlar bitmedi de yapacak bir şey yok. otuz bir level olduk. Güzel. Güzel geliştik diyebiliriz. Eee... Ork dişini verelim. Görevleri verelim. Sayfa görevlerine falan başladık. Oradan da güzel gelir. Bu arada e, pazarımız kurulalı. Yarım saat bir saat falan oluyor dostlar. altı M falan olmuş. E, ucuz kitaplarımız da bayağı satılmış. Burası full doluydu şu sıra ve şu sıra falan. E, şunlar da bayağı gitmiş. Yani hızlı hızlı gidiyor. B K'lar da kötü gitmiyor. Buradan yine bayağı güzel bir X P geldi. Sayfa görevleri çok X P verir biliyorsunuz. E, bu buna da yedi level kaldı. Bunu da master yapacağız inşallah.
Arkadaşlar ilk ork dişimizi verelim. Kendi emek düşürümümüz. Geçti tabii ki yani o kadar emek var. Dövüş metni bize artık şey vermiyor, loot vermiyor. Bu bizi üzer. Kıymetli dostlarım, ee, en güzel levellerden birindeyiz. otuz bir leveldeyiz. Ee, şimdi burada şöyle bir planımız var, programımız var arkadaşlar. Ee, bu yan kısmını, işin yan kısmını B K'dan biz kastık. Von kısmı evet destek geldi. Ee, bu işin e, destek çara gelen destek kısmını arkadaşlar şey olarak düşünüyorum. altmış birde çarı V S'liye çevireceğiz ya, öyle bir işte üç P güzel bir zihinsel hayalimiz olduğu için. Holy Pino'cum bu arada Twitch'ten abone oldu. YouTube'daki dostlarım Twitch'e siz de e, davetlisiniz. Onu söyleyeyim. E, haberiniz olsun. E, şimdi bu işin yan kısmını arkadaşlar biz kastık. E, lan şifreyi niye yanlış giriyorum? Büyük mü yazıyorum? Büyük de yazmıyorum. Allah Allah. E, işin yan kısmı bizim olduğu için arkadaşlar orayı kullanabiliriz. Ama Von'u, itemleri, vırtı zırtı gelen destekleri altmış bir olmayı bekleyeceğim. altmış bir olduktan sonra çarın farklı bir e, rota çizmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim. otuz beş emlik bakın. otuz beş emlik bir e, B K satışımız daha olmuş. Bunların hepsi kıymetli dostlarım şeyden oldu. Dünkü süper taş etkinliğini değerlendirmemizden oldu. yüz elli üç emi tamamen kendimiz kastık. Onu belirteyim. Ee, gelen destek itemleri de pazara atmadım. Kendi bizim B K'larımızı da ayırdım arkadaşlar. Burayı B K sayfası, burayı da taş sayfası yaptım. Onu da söyleyeyim. Bugün yine biraz metin kırabiliriz. Gündelik işlerimizi tamamlayacağız. Ee, görevlerimizi yapacağız. Tatlıdan ufaktan level'ımızı da kasacağız. E, atımızı ve ork dişimizi yine günlük işlemlerimizi halledeceğiz dostlarım. Planlarımız, programlarımız bu şekilde. Bu yüz elli üç M bizim kastığımız para olduğu için, e, kendi B K satışımız olduğu için burayı harcayacağım ama Von'a dokunmayı düşünmüyorum. Seyis'in yanında soluğu aldım. Dün atımızı almıştık. At resmimi almak istiyorum. Satın al. Ee, yüz K'ya atımızı aldık arkadaşlar. At da zor gelir şimdi de. Ee, ilk levelimiz, sıf-, fındığımız. Ee, şimdi bir tane bir arkadaşlar K D P e, ürünü geldi. otuz bir ort bir K D P. otuz bir levelde çarımız var. Dedim bize yakışır dedim. Oğlum niye gelmiyorsun? Allah belanı vermesin. Gelsene ya. Bu, bu var ya böyle olmaması lazım ya. Ya atımızı aldık, bir huzurla atımıza binemiyoruz ya. Evet. Peşe, yani herhalde gelmeyecek arkadaşlar. Benim özütü bitirecek. Ee, çok şükür. Evet, atımızı aldık bir level. Tabii ki bunun atın bugün iki levelinde halledeceğim. Ork dişimi de halledeceğim. Şimdi o çarşıdaki kardeşimizden bir K D P'yi alalım. yüz elli M'e anlaştık. Dediğim gibi won kısmına dokunmak istemiyorum. E, altmış birden sonra çarın her şeye erişebilirliği artacak. O zaman dokunmak istiyorum bu e, yan ürünlerimize. Destek gelen ürünlerimize. Şimdi yüz elli M'e bu K D P'yi alacağız. Ama önce bir denemek istiyoruz. Kardeşimiz de müsaade etti. Önce ürünü deneyeceğiz. Ondan sonra kafamıza uyarsa alacağız.
Dostlar metnimizi bulduk. Test yapmaya hazırız. E, K D P'miz burada. Önce bizim kendi silahımızla kararla vuralım. altı yüz, e, yedi yüz hatta değil mi? yedi yüzü geçiyoruz. yedi yüz elli falan bile vuruyoruz. E, bunlara bir bakalım. Aynen yedi yüz on bir. altı yüzlere de düştü oluyor. altı yüz doksana falan ama o kadar aşırı da düşmüyor. K D P'miz de şöyle otuz bir ort artı dört taşlı olursa, e, yüz elli M alacağız arkadaşlar ama sanki birazcık daha sönük gibi. Çok uzak değil ama altı yüzleri daha çok görüyoruz gibi bunlar. Birbirine çok yakın silahlar ama yüz elli M vermeye değmez gibi duruyor. Bu arada eldiveni takmayı unuttum. Ee, şu an site eldivenim yok. O yüzden B K atmadı. Birazcık mutsuzum. K D P'yi herhalde almamıza gerek yok arkadaşlar. Ee, çünkü karar, e, bir on yirmi fazla vuruyor. Dostlar bu gündelik şeyleri çok atlamak istemiyorum. Ee, o yüzden, e, önceliğim şey olacak şu an. Atımı geliştirmek olacak. Ee, binicilik miydi bu? Atın gelişmiş o, o görünüyor. Map'te verdi mi? Verdi. Ee, atımızı iki level yapalım. Bugünlük işlerimizi halledelim. Çünkü, e, zırhlı bir at, asker bir at istiyoruz. Biyoloğu falan da her gün atlamamaya çalışacağım. Kendi madalyonumu da düşüreceğim. Şimdi gidip biraz madalyon stoklayayım. Bir beş altı tane on tane madalyon düşüreyim. Ondan sonra da bir iki üç tane ork dişi düşürelim. Hem level alırız. O arada otuz ikiye doğru gideriz. otuz iki otuz üçe doğru gideriz. Hem de, ee, işte şey yaparız yani. Madalyon ve ork dişimi stoklarız. Şu atı hallettikten sonra, atı ikisini yaptıktan sonra şey yapacağım. Stoğa gideceğim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.